Merhabalar. Ee, şansımıza bugün de epey rüzgarlı bir gün. İsmim Levent. Ee, hekimim. Acil serviste. İzmir'de çalışıyorum. Aracım Otokar Sultan yüz kırk beş S City modeli. Aracımız bu halde. Evet, rüzgar sebebiyle. Aracı e, ihale üzerinden aldım. Aracı karavana çevireceğim. Şu anda bakımları oluyor. Aracımız bu halde. İki kapılı. Şehir modeli, birazdan içinde göstereceğim. Evet. İçinde en azından konuştuklarım daha net duyulacak. Oldukça hava serin. Rüzgarlı burada. Şimdi aracım Otokar Sultan yüz kırk beş S City modeli, yani şehir içi aslında otobüs modeli. Aracı U Y O P üzerinden aldım. İhale yoluyla. yirmi üç oturarak yirmi iki ayakta yolcu kapasiteli aracımız. Tabii ki e, normalde yerleşimi bunları sökmeye başlayacağım yakın zamanda. Araç klimalı. Klima bakımını henüz yaptırmadım. Koltuklar bu halde. Şimdi bu aracın özelliği özellikle e, giriş tarafında şurada bakın motor yükseltisi var. Normalde bu Otokar Sultan araçlarında çift taraflı, bu taraf ve bu tarafta yükselti halinde olur. Çift sıra koltuklu olur. Fakat bu araç şehir modeli olduğu için, e, belediye otobüsü modeli olduğu için sağ tarafta gördüğünüz gibi tek sıra koltuk var ve girişteki motor yükseltisi dışında hemen hemen bir yükseltisi yok. Tek yükselti arkada bulunan, şöyle göstereyim, tekerleklere ait ama onların da yüksekliği çok fazla değil. Bu yüzden de yerleşim planlaması yaparken bunları dikkate alarak planlayacağım. Biz dört kişilik bir aileyiz. İki küçük kızım var. Bu yüzden aslında böyle büyük bir araca karar verdim. Normalde Ducato sınıfı araç bakıyordum. Fakat dört kişinin arkada ranza yapma imkanım yoktu. Kızlar sonuçta büyüyecek. Şu anda iki ve dört yaşında kızlarım. Bu yüzden de arkayı yatak olarak e, ilk planlamam şekilde arkaya şu hizadan itibaren yüz elliye iki metre enimiz. Yatak olarak planlamaktayım. Yükseklikte bu arada iki metre.
Devamında şu tarafta yüz ona yetmiş olarak banyo tuvalet planlıyorum. Karşı tarafta diğer karavanlarda aslında olmayan bir şey, yüz seksen santime doksan santim eninde ranza planlıyorum bu alana. Ranzanın önünde, şu anki planlamama göre ranzanın önünde de şu bölgeye mutfak, buzdolabı, şoförün arkasında büyük ihtimalle, henüz ilk planlamam bu, ve mutfak planlıyorum. Mutfağın karşısında, yani tuvaletin önünde bir dolap olacak. Onun önünde de oturma alanı olacak. Şimdi e, bir artı üç ruhsat alabilmem için tabii ki önde şu bölgede bir öne bakan bir koltuk, karşılıklı bir oturma alanı bulunacak. Güneş panellerini şu alandan indirmeyi planlıyorum. Aşağıdaki depoda bulunacak aküler, invertör ve diğer elektrik aksamı. İlk planlamam bu şekilde. Camlarda bu camları kapatmayı düşünmüyorum. Fakat tabii ki izolasyonu yapılacak. Tuvalet kısmında ona göre camlarda izolasyon yapılacak. Arka tarafta arka camı biraz küçültebilirim. Daha doğrusu duracak ama izolasyon alanı biraz daha küçültebilirim. Fakat cam olarak duracak. Değiştirmeyeceğim. Bu alanı kapatacağım. Fakat bu kapıda da altta depoya ulaşılabilir hale getireceğim. Bu kapıdan iniş çıkışlar için değil, alttaki depoya ulaşım için kullanılacak. Üstteki camı bırakmayı düşünüyorum. Yatak odasına giren kısım olduğu için alttaki cam kapanacak izolasyonla. Ranzanın bulunduğu yerdeki camlar da kapanacak. Mutfak kısmında da mutfak kısmında da küçük bir cam e, bırakabilirim. Üstte havalandırma kısmı olacak. Diğer yerler kapanacak. Mutfağın arkasında küçük bir yerde gene dediğim gibi şu bölgede büyük ihtimalle bir cam bırakabilirim dışarısının görülebilmesi için. Onun dışında tabii ki daha ayrıntılı planlama henüz daha yapmadım ama e, şoför kabini zaten bu şekilde. Daha sonra sizlerle daha ayrıntılı olarak araç hakkında bilgi paylaşacağım. İyi günler dilerim.